Merhaba, ben Tahire Demircan. Işıltılar'da bu hafta Çırağan Sarayı Kempinski'deyiz. Konuğumuz son günlerin popüler jüri üyesi Olcayto Ahmet Tuğsuz. Olcayto Ahmet Tuğsuz, sizi herkes televizyonlarda, yarışmalardaki jüri üyeliğinden tanıyor. Halbuki ben Ahmet Tuğsuz'un 10 parmağında 10 marifet olduğunu biliyorum.
Teşekkür ederim. O kadar da değil.
Organizasyonlar, besteler. İsterseniz önce eğitiminizden başlayalım.
Vallahi benim çok gurur duyduğum bir şeydir eğitimim. O soruyu sor. Talas ve Tarsus Amerikan Kolejlerinde okudum ben. Talas, Kayseri'de dağın tepesinde bir okuldur. En büyüğü 14 yaşında olan çocukların okuduğu, eksi 30'ları bulan havaların yaşandığı ama sobası bile olmayan 1889'da kurulmuş bir okuldur.
1889 Amerikalı misyonerler tarafından.
Evet. Evet, esasında misyonerler tarafından kurulmuş ama biz okula yatılı olarak tabii gittik. İlk döndüğümüzde herkes evde çocuklarını namaz kılarken falan görüp paniğe <laughs> annemler babamlar. Hiç de öyle bir şey yaşamadık ama hani sanki o duymuşuz ya misyonerlik.
Evet.
Öyle kısa bir şey de yaşadık. Çok güzel bir okuldu Talas. Herkesin şu anda mesela benim yanıma gelse benden bir yaş küçük, mesela rastlasam hemen ayağa kalkar, abi der, önünü ilikler. Birazcık zor şartlarda abiliğin çok önemli olduğu, abinin dediğinin emir olduğu ama abinin de sizi her şeye karşı koruduğu, çok da iyi eğitim veren ve bence insani değerleri çok iyi yaşatan bir okuldu. Daha sonra lisesi Tarsus'taydı. Liseyi de Tarsus Amerikan Koleji'nde okudum. Her iki okulun da benim zaten bu müzik ve sanat konularında bana çok katkısı oldu. Çünkü mesela bizim etüt saatinde ben parmağımı kaldırdım Amerikalı hocaya. Hocam aklıma bir beste geldi derdim. Mesela bir Türk okulunu düşün. Derdi ki hoca bırak şimdi şeyi falan dersine çalış derdi. Bizim Amerikalı hocalar ise hemen giderlerdi. Salonu açarlardı, ışıkları yakarlardı. Ahmet'in işte aklına bir beste gelmiş diye.
Eğitiminizden sonra bir ara demir ticareti yapmışsınız.
Şimdi ben Karabük doğumluyum. Şimdi özel sektör benim babamın, yani benim doğum yıllarımda özel sektör diye hiçbir şey yok. Karabük Demir Çelik Fabrikası çok önemli bir yatırım Türkiye'de. Babam da oraya gidiyor, annem de hatta oraya çalışmaya gidiyor ve orada tanışıyorlar. Onun için ben Karabük'te doğdum. Karabük'te doğduğum için de ister istemez Üniversite sonrası bir demir ticareti hayatına atıldım ve çok da başarılı oldum. Yani hatta yaşımı saklardım, bana abi derlerdi. Çünkü oldukça tanınan bir demir tüccarıydım ama hiç zevk almadığım bir işti. Bir gün dedim ki ben niye okudum bu kadar veyahut da niye bu kadar sanata, müziğe ilgi gösterdim. Çünkü demir ticaretinde işte arıyorlar, şu var mı? Var. Kaç ton istiyor? 40 ton. Yolla gelsin. Yani hiçbir yaratıcılık yok, hiçbir şey yok. Ben bir anlamda parayı elimin tersiyle ittim ve demir ticaretini bıraktım. Daha sevdiğim işlere, işte fuarcılık, tanıtım organizasyonları, o tür işlere yöneldim.